Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani bugün çekiliş var. Bugün oyun oynamayacağız veya kasa açılımı TG harcamayacağız. Bugün çekiliş var. Yani eğer kanalımız 100 abone ulaşırsa, 100 abone ulaşırsa bu hesabı sizlere çekiliş olarak vereceğim. İsterseniz hemen bir ekipmanını göstereyim. Öyle kötü bir hesap değil. Taklı klanı da var. Yani şu an klanda tagı da var. Ben hemen ilk baş şeyi göstereyim. Ünvanları göstereyim. Ünvan çok açık değil ama çok da şey de değil yani. Açılabilir. Hemen ekipmana girelim. Birinci silahtan taarruza başlayalım. Çok olanları söyleyeceğim zaten, fazla öyle çok da yok. 54 adet cadı var. AUG cadı. Evet, 3 gün 3 gün AUG. 8 günlük PBIS 2013 var. 7 günlük Fırat var. 8 günlük Yıldız var. Bunlar hepsi birer günlük, ikişer günlük. Hemen hafif makinelere geçelim. 236 adet APC 9 var. 110 adet OA cadısı var. 7 günlük Chris Mumya Osmanlı, 3 günlük Toy var. Chris var. Ne Chris pardon. P90 MCS var. 3 günlük, 4 günlük OA'sı var. P90 Newborn var. 3 günlük. Keskin nişancıda 5 günlük Çeytak M200 Türkiye var. 32 gün Kar 98 Hangul var. Bunlar hepsi birer günlük. Birer ikişer günlük. 3 günlük daha Hangul var. Taklit Hangul var bu sefer. Taktilite. Makinalı bunlar. Pompalı zaten pek önemli değil. Ama burada 10 günlük var. 3'er 5'er günlük, 7 günlük var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İkinci silah. Evet, burada da birer ikişer günlük, 10 günlük Deagle var. Yakın mesafe silahı 15 adet Dual Knife Digital var. Evet, bunlar da 3'er 5'er günlük bıçaklarımız.
El bombası böyle. Özel silah da böyle. Karaktere gelince bunlar puan ürünleri. Burada da bir günlük NG'lisi var. Kafa panda maskesi, maskeler üçer, birer üçer günlük ürünler, güçlendirme ürünleri, 2 adet hızlı silah var. Bunlar birer günlük hediyeler. Gördüğünüz gibi. Hesap bu şekilde arkadaşlar. Hemen şuradan KD'sine falan bakalım. KD'si 53 arkadaşlar. Headshot nerede yazıyor? Headshot 31. Keşke 32 falan olsaydı. Hesap bu şekilde arkadaşlar. Eğer 100 abone yani bu çekilişe hak kazanmak istiyorsanız yoruma oyundaki isminizi yazıyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz ve bu videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Yapacağınız şeyler bu kadar. 3 tane şey var. Beğeni, yorum ve kanala abone olmak. Hesap güzel. 2 yani şu an rütbesi gördüğünüz gibi bu şekilde. 65'te şu an XP'si. Evet arkadaşlar, umarım çekiliş ihtiyacı olan birisine gider. Hesap ihtiyacı olan birisine gider. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler, iyi oyunlar.